Pekala, ne var orada? Bir saniye. İşte burada. Lezzetli pasta istiyorum. Vay be. Tamam, deneyelim. Ne? Ne var, pasta mı? Sorun değil. Pekala, kare şeklini alıyoruz ve bisküvileri kesiyoruz. Fazlalığı kaldıralım. Ve işte buradan da kesiyorum kenarlarını. Havalı. Ay, ne oluyor? Bir kez daha. Pekala, neredeyse kestik. Hadi, hadi birazcık daha. Pekala, pekala, tamam, yeterli oldu. Tamam, şekli hazır. Şimdi ise sakıza ihtiyacım olacak. Bu buba büyük anne tutar mısın? Tamam. Ben de çekeceğim. Pekala, güzel. Böyle çeviriyoruz. Pastamın etrafında çevirdik. Wow. Yeterli oldu. Çatısı bile var. Baksanıza ne kadar havalı ev yaptım. Ay. Ne kadar komiksiniz ya. Ah, neyse. Pekala, devam edelim. En tatlı natti sosunu alacağım ve üzerinden dökeceğim. İşte açıcı görünüyor. Sonra ise waffle'ları alacağım. Evet, tam gereken. Ay hayır. Waffle kuleniz düştü neredeyse şef. Teşekkürler, yakaladınız. Devam edelim. Waffle'ları alıp pastamın üzerine yapıştırıyoruz. Ve işte burada. Pastam ev hazır. Ya bunu ne kadar süre tutacağım ben? Ay şef, ne yapıyorsunuz? Hiç şaşırmadınız beni. Baksanıza benim kuleme. Şimdi onu süsleyeceğim. Ay ne yapıyorsunuz? Her şey bana dökülüyor. Aa, tamam, düşmedi. Devam edelim. Bu beyaz çikolatalarıyla süsleyeceğim evi. Ne kadar güzel bir pasta oluyor. Ya artık yapamıyorum, tutamıyorum. Aa, düşüyorum. Ay, muhtemelen acıttı. Pastam daha güzel. Daha neler? Şimdi göreceksin. Her şeyi kendin anlayacaksın. Biliyor musunuz ne var şef? Ben de Hubba Bubba'nı dolduracağım. İşte böyle.
Ay, ay endişelenmeyin, her şey yolunda. Benim pastam daha iyi. Kim dedi benimki daha iyi? Ya nasıl da bıktım sizden. İkiniz de ayrılın. Ah, kızdırdınız beni. Karpuzu alıyorum. Bıçakları alıyorum. Ve tüm öfkemi bu karpuza doğru yönetiyorum. Ben bir ninjayım. İşte böyle. Ne kadar lezzetli ev oldu baksanıza. Onu süslüyoruz kabuklarıyla ve meyvelerle de süslüyoruz. Tatlı ve sağlıklı pasta hazır. Ay, kendim de yemek isterdim tabii. Vay canına, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel bir şey olmuş. Gerçekten çok orijinal. Pekala, bununla başlayacağım. Ne kadar çok çikolata var şurada. Leziz. Çok lezzetliymiş. Sonraysa bu pembe evi deneyeceğim. Sanırım sakızla. Gerçekten de öyleymiş. Tadı çok iyi. Ama bu ne böyle karpuzlu pasta. Vay be, karpuza bayılırım. Meyveleri de öyle. Çok tatlı. Bu tatlı ve ekşinin kombinasyonu çok iyi. Ve tabii ki kazanan kesinlikle bu pasta. Oo, gördünüz mü? Aptallar, kavga etmemelisiniz. Bu sefer ne olacak? Bu kez ben sandviç istiyorum. Yapar mısınız? Tamamdır. Evet, çok kolay. Tabii ki. Şimdi böyle bir sandviç yapacağım ki herkes gerçekten şok olacak. Hadi başlayalım. Sosisleri yuvarlak dilimler halinde kesiyoruz. Bir sürü, bir sürü. Aa, evet. Vay be. Oh, neyse. Nerede kalmıştım? Ben de kelebek şeklini alıp renkli ekmeği keseceğim. Böyle tatlı kelebekler oldu. Üzerinden kremayı süreceğim. İyice sürelim.
Çok tatlı görünüyor bence ama hepsi bu kadar değil. Şimdi çileklerle ve diğer meyvelerle süslüyorum ve kapatıyorum. Çok güzel. Ah, al bakalım torunum. Hayır, istemiyorum böyle bir şey. Pekala. Ben de renkli ekmek alacağıma karar verdim. Ve onu çikolatayla kaplayacağım. Ne kadar çok çikolata olursa o kadar iyi olur. Herkes bunu biliyor. Leziz. Ve üzerinden tabii ki en lezzetli jelibonlardan ekleyeceğim. Birkaç kat yapacağım. Çok güzel. Büyük anne ne dersin? Aferin çocuğum. Ay bu ne böyle? Sanırım bu kocaman uzun sandviç şef yapmış. Onu nasıl yiyecek çocuk?
Ve devam edelim. Peynir, sebze, peynir, sebze. Hadi domatesler, salatalıklar ve sucuklar tabii ki. Pekala, kapatabiliriz. Hop, baksanıza hazır.
Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar büyük bir şey. Asla böylesini görmemiştim daha önce. Gerçekten şoktayım. Ama kelebeklerle başlayacağım. Çok tatlılar ya. Hadi ağzımı açın. Çok lezzetli, havalı bir şey. Pekala. Şimdi bu renkli sandviçte deneyeceğim. Evet, fena değilmiş. Pekala, şimdi bu kocaman sandviçe geçelim. Ama onu nasıl ısıracağım? Hadi deneyelim. Vay canına. Çok lezzetliymiş. Bayıldım. Bu sandviç kazanıyor.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Teşekkürler.
Bu sefer ben dondurma yapmanızı istiyorum. Hepsi bu mu? Yaparız. Düşünmem gerekiyor.
Benim bir fikrim var. Parlak ve memnun etmek istiyorum. Ben altın bir çocuğum. Ve ben gerçekten altından bir külah yapacağım.
Ay bu neymiş? Kör olacağım. Ay çok parlak. Neyse, barenderim nerede? Ah, buradaymış. Pekala. Oraya öncelikle domates, sonra limon, brokoli. Hepsini öğütüyorum. Ne kadar güzel renkleri var.
Pekala, kokusu bence iyi olmuş. Şimdi kalıplara döküyorum. Pekala, sıradaki. Büyük anne. Sonra ise bunu dondurmalısın. Aa, tabii ya. Vay canına, çok hızlı yapmışsın. Teşekkürler canım. Pekala, neredeyse bitiriyorum. Pekala. Şimdi sadece bununla havucu boşaltıyoruz. Ve şimdi oraya dondurmamızı koyuyoruz. Bu sağlıklı külah ve sağlıklı dondurma. Ne kadar orijinal bir şey. Çok iştah açıcı değil mi şef?
Cidden mi? Ah, yapamıyorum. Bu lezzetli değil. Bakın ve öğrenin. Çilekli dondurmamızı alıyoruz. Ve dikkatlice bu altın külahımızın içine koyuyoruz. Üzerinden de biraz altın sos ekliyoruz. İnanılmaz bir şey.
Sağlıklı dondurma.
Altın dondurma.
Sağlıklı dondurma. Ham ham ham. Çok lezzetli. Vay be, her şeyi bitirdiniz mi? Ya ben ne yapacağım? Bir fikrim var. Ben duvarları çikolatayla boyayacağım. İşte böyle. Sonra ise oraya bir sürü süt dökeceğim. Ah evet, tam gereken. Ve tabii ki en lezzetli sosu da unutmayacağım. Bir çubuk ekliyoruz. Şimdi ise donduruyorum. Kocaman ve havalı popsicle'ım olacak. Ay, ne kadar ağır.
Ama havalı görünüyor. Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma. Vay be, altın külah. Bu da çok tuhaf bir dondurma. Bu ne? Garip görünüyor aslında. Ama neyse, tadına bakalım. Hayır, bu hiç lezzetli değil. Hiç. Pekala. Şimdi ise bu havalı altın külah deneyeceğim. Hı? Vay be, çok lezzetli. Ve son olarak bu kocaman dondurma kaldı. Oy, çok ağırmış. Ha? Vay canına, inanılmaz. Bu dondurma kazanıyor.
Ben kazandım. Oley! Evet.
Nasıl oldu?
Çok küçük ya. Üzüldüm. Küçücük. Baksana Molly. Bende ne kadar büyük var. Ne var? Vay canına. Aynen öyle. Baksanıza. <laughs> Bu ne böyle, cidden mi küçücük bir şey? <laughs> Çok komiksin. Hiç de komik değil. Neyse, bence bu da lezzetli olacak. Çok iyi. Hadi hadi, çok komiksin. Buna baksana, küçücük. <laughs> Ay ne kadar tatlısın. Hadi bırak oynayayım ben de. Yeter dedim. Yeter. Aa, tamam tamam, bırak. Ah, delirmiş ya. Ah, parmağım. Aa, lollipopum gel buraya. Ne kadar lezzetlisin. Ama dişlerimi kıracağım. Of ya. Biliyorum, onu kıracağım. İşte böyle. Paramparça olacak. Tamamdır. Şimdi ise yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Nefis. Pekala. Ben bitirdim. Hadi başla. Aa, pekala, onunla ne yapacağım? Çekiç mi? Hayır, ihtiyacım yok. Balyoz tam gereken. Al bakalım. Sana ne kadar çaba sarf etmem gerekiyor ya. Ah, kocaman. Hadi paramparça ol. Biraz daha kaldı ve son darbe. Oh, yoruldum. Şimdi yiyebiliriz kızlar, hadi. Nefis. Çok lezzetli bir lollipop. Aynen öyle, çok iyi. Ah, ne kadar sevimli bir balık. Baksanıza. Aa, vay be. Gerçekten kocaman köpek balığım var. Aynen öyle. Aman tanrım. Baksanıza, çok eğlenceli görünüyor. Benim kocaman köpek balığım var. Kızlar, ilk ben başlıyorum. Hadi tamam. Şimdi tadına bakacağım. Lezzetli. Leziz ama yeterli değildi. Peki sen başla. Aynen öyle. Peki onu nasıl ısıracağım? Bu ne böyle? Hiç ısıramıyorum. Seninle ne yapmalıyım? Olmuyor.
Bana yardım eder misin? Onu yırtalım. Hadi çek. Tamamdır, biraz daha. Aa! Aman tanrım, umarım iyidir. Ama kuyruğu bana kaldı. Ne kadar da lezzetli oldu. Ay. Aa, kafam, bu ne böyle? Ah, bu benim mi şimdi? Aa, ne var? Aslında o benim. Onu buraya ver. Sen kendinkini yedin artık. Of ya. Hadi sen de başla. Tamamdır. Evet gerçekten çok sert. Ama şimdi ben onu paramparça yapacağım. Hadi başlayalım. Ne kadar korkunç. Ben süper bir ninjayım. Ve keskin baltalarım var. Onu parçalara ayırıyor. İşte şimdi mükemmel oldu. Baksanıza ne kadar tatlı dilimler. Şimdi ise tüm parçaları direkt ağzıma gönderiyorum. Gerçek bir ninja gibi davranıyorum. Hadi yakalayalım. Ha? İlk tanesi yakalandı. Şimdi hepsini yakalayacağım.
Vay canına, ne kadar akıllıca oldu. Aferin.
Teşekkürler kızlar. Ben harikayım. Küçük ama çok acı. Oh, orada daha fazlası var. Bu ne böyle? Acı mı? Olamaz. Evet, ben gerçekten bunu yemeli miyim? Bu çok fazla ama korkuyorum. Ah Chloe, önce sen başla.
Ben mi?
Hayır ama istemiyorum. Aman tanrım, bunu nasıl yiyeceğim? Aa, bu çok acı. Hissediyorum. Ah, berbattı kızlar. Şimdi sen. Hayır ama istemiyorum. Bekle. Yangından korunmalıyım. Hadi. Aynen öyle. Doğru bir seçim. Bunu yemeye hazırım. Tamam. Deneyelim.
Aa, felaket, ne kadar acı bir şey. Aa, su gerekiyor. Aa, teşekkürler. Böylesi daha iyi. Şimdi senin sıran. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben başlıyorum. Ben güçlüyüm. Aa, Chloe, bu kadar önceden mi? Yapma. Aa, ne var? Yani tamam. Pekala, hadi devam edelim. Hadi dur. Yapma şunu dedim. Önceden gerek yok, tamam mı? Bekliyorum, tamam. Aslında lezzetliymiş. Ama acıyı hissetmeye başlıyorum. Ah, ve çok yoruldum. Aman tanrım, başlıyor. Yanacağım, su gerekiyor. Pekala, bekliyorum. Hayır, bekleme artık, suya ihtiyacım var. Aa! <laughs> Ejderha resmen nasıl da yanıyor. Belki yardım etmeliyiz. Ya daha erken. Yanıyorum gerçekten. Aa, bitti mi? Ama şimdi geç oldu. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarız. Aferin, aferin. Çok iyisin. Gerçekten herkesi kurtardım. Aa, bu çok küçük ama. Görünüşe göre ben bir şey yapamam bununla. Vay be. Baksanıza, bu çok güzel değil mi? Ne? Bende dev bir sakız var ve hepsi benim. Chloe, hadi sen başla. Ye artık bu küçücük minicik sakızı. Peki ya gülmeyin. Küçük ama lezzetli eminim. Hadi onu çıkaralım oradan. Aa, çok tatlı bir şeye baksanıza. Çiğniyorum. Baksanıza şimdi baloncuk çıkacak. Şişirdim. Gördünüz mü? Aa, baloncuk mu? Göremiyorum. Ah, bekle bir saniye. Al, büyüteçten bak. Aa, gördüm şimdi. <laughs> Büyüteçle küçücük bir şey ya. <laughs> Çok komikti. Tamam neyse. Şimdi ben sana baloncuk neymiş göstereceğim. Leziz şey. Hadi çiğneyelim. Ve işte baloncuk şişiriyorum. Bak, işte bu baloncuk, öğren. Aa, evet, kocamanmış. Ne var Diana? İkiniz de bakın. Ne yapacağımı şimdi? Vay canına, ne kadar kocaman bir sakız. Evet, onu ısıracağım böyle. Çok çok lezzetli ve bir sürü.
Ah leziz, çok yumuşak bir sakız. Baksanıza. Ah, bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Çok tatlı ve çok eğlenceli. Ve şimdi onu böyle saracağım. Ve sarma şeklinde yiyeceğim. Çok eğlenceli bence. İnanılmaz bir şeydi. Ve son parçayı yedikten sonra tabii ki baloncuğu şişirebiliriz. Baksanıza şuna.
Oo, çok büyük bir balon. Bu güvenli değil.